Bence bu telefonların en güzel özelliği bu yani. Engelle. Bak siz bir deneyin ya. Müge dediydi dedim, bir ay deneyin. Bak ne kadar mutlu olacaksın. <laughs> Aa, hep aynı şey, hep aynı şey, hep aynı şey. Aa. Boş ver yani şimdi içimden geçeni. Beni mutlu ediyorsan başımın üzerinde yerin var. Beni mutsuz ediyorsan git başkalarını mutsuz et. Çünkü beni mutsuz edemeyeceksin, ben seni engelledim. Bitti. Peki. Çok özür diliyorum. Yani sonunu söyleyemeyeceğim ama yani ayranın yok içmeye durumu. Şimdi senin masaj salonunda ne işin var? Yani çok özür diliyorum. Şimdi bunu sormam lazım yani. Şimdi senin masaj salonunda ne işin var arkadaşım?
Ya rahatsızlığımla ilgili gidiyorum ben Müge abla.
Hangi rahatsızlığınla ilgili?
Bu Ankara'nın sponu olan çünkü hani masaj şeyin ihtiyacım var.
Tamam. Onları şikayet ettin mi?
Hayır, niye edeyim ki?
Tamam. Onlarda bir problem olmadı.
Evet, aynen.
Senin gidip şikayet ettiğin masaj salonları anladığım kadarıyla <laughs> ne söylenir bilmiyorum ki.
Neyse ben onu bir anlatayım istersen senin söyleyemediklerini.
Farklı hizmet veriyor.
Yani usulünce anlatacaksan evet. Heh.
Evet yani
Şimdi gidiyorsun, sen 40 yaşında adamsın. Kaç çocuk babası adamsın. Başında saç kalmamış, ateş diye kendine lakap takmış. Artık ateşin mi kalmış senin? Çoluk çocuk sahibi adam. Geldin burada belini tutuyorsun. Ondan sonra gitmişsin internetten. Ama bak gülmeyin, doğru söylüyorum. İnternetten neredeyse yani ablası yaşında annesi olabilecek bir kadınla tanışıyorsun. Şimdi senin ne işin var? Git onun telefon faturasına ya da görüş bilmem ne yap. Evde gül gibi karın var, çoluğun çocuğun var. Onlara harcayacağın parayı sen şimdi niye onu harcıyorsun? Yani sen de biliyorsun zaten o masaj salonunda ne olacağını. Gittin oldu. Sen de bundan çok rahatsız oldun. İkincisine niye gitti?
O farklı günlerde 2 haftada bir, ayda bir gittim ben o şekilde gördüklerimi söyledim yani. Farklı yönde gördüklerimi şikayet ettim.
Zaten belli o farklı yönde olacağı. Ya masaj salonu kontrolörü müsün?
Hayır ben sadece bilgi verdim.
Yani bahsettiğimiz bakın masaj salonu adı altında bu işi illegal olarak başka yönlere taşıyan şeylerden bahsediyoruz.
Onlar da
Yoksa mekanlardan bahsediyoruz.
Mekanlarda tabii.
Yoksa masaj evet tamam ama sen özellikle sağlık için gidiyorsan bunu hastanelerimiz de yapıyor. Özel hastaneler de yapıyor. Devlet hastaneleri de yapıyor. Güzel otellerin masaj salonları var falan. Belli bunlar.
Zaten sağlık masajı ayrı bir sektör aslında.
He. He. Yani
o
Tabii.
şimdi tamam yani şimdi bu varken yani sen zaten oraya niyetin belli gidiyorsun.
fizyoterapist bir olay. O ayrı.
Engelli maaşı alıyor. Metresine engelli maaşıyla bir kirayı ödüyor, onu bunu yapıyor.
Ne engelli maaşı alıyor?
Engelli %70 engelli maaşı var bunun.
Nakilli olduğu için.
Ne?
Nakilli olduğu için.
Nakilli olurken başka kadını hamile bırakırken engelin yok da çocuğun maaş alırken mi var yani?
Çocukların için verdi. Sen çocuğunu okuluna nasıl yazdırdın diye bir sordun mu? Senin annen uğraştı bunun için.
Yok bu engelli maaşı konusunun bir baştan itibaren zaten bir ele alınması lazım.
Annen annen.
Bu zihinsel engel.
İrdelemek lazım. Evet.
Sen peki madem engelin var da nasıl iki kadınla idare ediyorsun?
Ben iki kadınla idare etmedim zaten.
Ha etmedim, belli belli, ben varken götürmüşsün olayı, ben
Bu evden kaçtıktan sonraki zaten bizim ilişkimiz oldu.
Tamam hayır yani o zaman utanmıyor musun engelli maaşı almaya?
varken.
Ben kendi normal engelli maaşım kesilebilir zaten. Ben kendisine de sonra sigortalı işe gir kesilsin benim maaş.
Kesilsin o zaman senin maaşın. Sen eğer böyle artık başkalarını hamile bırakabilecek kadar engelin ortadan kalktıysa o zaman engelli maaşı alma.
Belediyeden yardım alıyor, her yerden yardım alıyor. Kalkmış.
Siz de mesafelerinizi ayarlayın artık Deniz Hanım. Yukarıya mı daha yakınsınız, aşağıya mı? Lütfen bir karar verin artık.
Bana mesafemi ayarlamam gerektiğini söylediniz. Aşağıya mı yoksa yukarıya mı daha yakın olduğumu sordunuz. Benim yerim bu eve geldiğim günden beri hiç değişmedi Bihter Hanım. Siz o cümleyi sarf edene kadar hiç değişmedi.
Evet. Kim soru soruyor? Sünnetlik çocuğumuz varmış burada. Ne güzel maşallah. <laughs> Soruyu o soracakmış.
Hocam iyi akşamlar.
İyi akşamlar, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Bir dakika, soru sünnet oldu mu olmadın mı?
Olmadım. Yarın olacağım.
Korkuyor musun?
Hayır.
Aferin, cesur çocuksun maşallah. Allah seni bağışlasın inşallah.
Sünnet olmaktan korkuyorum.
Neden korkmuyorum diyorsun?
Allah.
<laughs> Peki korkuyorsun, evet.
Sünnet olmaktan korkuyorum. Sünnet olmak şart mı?
<laughs> Güzel bir soru. Sünnet olmak şart mı? Ama sen takkeni giymişsin. Elbiseni giymişsin. Bundan